Değerli izleyenler, Radar'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bu bölümde de Muhammet Fışkın'la birlikteyiz. Evet Muhammed, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Şöyle bir bakayım kendime Ömer kızmadan.
Abi geçtiğimiz gün bir felaket yaşadık. Rabbim daha beterinden korusun. Ama şöyle de bir şey var. Gümbür gümbür geliyor. Ya sosyal medyada gezerken şöyle çok güzel bir söz duydum. Deprem bizi her seferinde sallıyor ama biz depremi çok fazla sallamıyoruz. Çok hoşuma gitti. Sen neler söylersin? Yani tüm travmalar tetiklendi tekrardan ya.
Evet, herkes sokaklardaydı. Biz tabii deprem görmüş bir şehriz. Depremde çok büyük acılar yaşamış bir şehriz.
Hı hı.
99 depreminde maalesef. İnsanlar hala o tedirginliği, o korkuyu yaşıyorlar. Şehrin birçok noktasında kentsel dönüşümle ilgili çalışmaların başladığını defalarca haber yaptık ama bu son depremlerde bize gösteriyor ki artık daha da hızlı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir şeyleri daha hızlı halletmemiz gerekiyor.
Hı hı. Ya şöyle abi, bizim bile artık bireysel olarak özellikle işte geçtiğimiz günkü depremden sonra hep konuştuğumuz şey o oldu. Senedir de Sakarya'da biz hep kentsel dönüşümü konuşuyoruz. Sence yeteri kadar adımlar atıldı mı Sakarya'da, atılıyor mu? Çünkü Tığcılar'da evet çok güzel bir proje başladı ama deprem yarın da olabilir. Yani sabah da olabilir. Bu gece yarısı da olabilir. Yani bu süreci sence yavaş mı götürüyoruz acaba? Yoksa sadece Yusuf Başkan'ın sırtına yükledik, sen onu hallet biz de bunları halledelim gibi bir şey mi oldu yani?
Yani biraz öyle oldu. İhale Yusuf Başkan'a kaldı. Yani 25 seneden fazla oldu belki de deprem olalı. Ama hala bir çözüm üretmiş değiliz Sakarya olarak. Bu şehri Korucuğa taşımaya çalışmakla, yeni kente taşımaya çalışmakla bu iş olmuyor belli.
Hı hı. O da tutmadı.
Çünkü bizim insanımız gitmiyor. Sakarya'daki insanın yapısı bu değil.
Hı hı.
Senin dediğin gibi sadece Tığcılar'da başlayan bir kentsel dönüşüm çalışmasıyla yapılacak bir iş değil bu arada bu.
Hı hı.
İzmit Caddesi var. Dönelim Çark Caddesi var. Allah göstermesin, Çark Caddesi esnafların birçoğu belki suçsuz olabilir ama dükkanların birçoğunda kolon bile yok artık aşağıda.
Çark Caddesi abi ya, Çark Caddesi. Hı hı. Bir görüntü gördüm mesela abi. Çark Caddesi'nde deprem olunca insanların hepsi sokağa çıkıyor.
Çıkıyor.
Sokakta adım atılacak yer yok. Sağın solun bina. Binalardan bir tanesi devrildiği anda zaten orada altında 150-200 tane insan var yani.
Yani aslında deprem şehri olmamıza rağmen maalesef depremde ne yapacağımızı bilmiyoruz.
O da büyük bir problem.
Şunu insanlara öğretemiyoruz.
Çok panik var evet.
Evet. Yani deprem olduğu sırada merdivenden inerseniz merdiven çökebilir, altında kalabilirsiniz.
Hı hı.
Deprem olduğu sırada binadan dışarıya çıkarsanız binanın üzerinden bir çatıdan tuğla kopup başınıza gelip sizi öldürebilir.
Hı hı.
Normalde sizi yaralamayacak bir deprem sarsıntısında bile çok büyük hasarlar alabilirsiniz ama insanlara bunu öğretemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu panik hali, bu insanların bu telaşını önleyemiyoruz maalesef. Çünkü insanlar da biliyor yaşadıkları evlerin eski olduğu, dayanıksız olduğunun farkında insanlar da.
Hı hı.
Vali bile geldi, görüyorsun işte.
Hı hı.
Döndü Atatürk Bulvarı'nda.
Yani.
Yani biz burayı yapalım, biz buraya yapalım, vatandaşla iç içe olalım diye döndü, bu tarafa geldi.
Evet, çok güzel bir örnek bu arada gerçekten. Hı hı.
Bence doğru bir hamle bu arada vali için.
Kentsel dönüşüm konusunda da yani Yusuf Alemdar'a ihale biraz kaldı. Evet doğru.
Hı hı.
Altından kalkabilecek mi bilmiyorum. Yani kentsel dönüşümden ziyade bu şehirde hala altyapı sorunları devam ediyor. Yıkılmış bir şehirde tamamen yeniden yapılmış büyük bir kısmı bu şehrin 99 depreminden sonra ama trafik sorunu devam ediyor. Altyapı sorunu devam ediyor.
Hı hı.
Parklanma sorunu devam ediyor. Biz bunları engelleyemiyoruz hala.
Depremin olduğu andan beridir zaten artçılar da devam ediyor. Bugün sosyal medyada bir tartışma konusu vardı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi deprem yardım tırı gönderiyor İstanbul'a. Üsküdar Meydanı'nda bu tır hizmet vermek istiyor. Üsküdar Belediyesi bir engellemede bulunuyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin tırını gönderdikten sonra kendileri orada çay ikramı, kendi mobil araçlarını çekip çay ikramı yapıyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nin aracı da başka bir noktada o günden beridir de hala İstanbul'da hizmet veriyor. Bu konuyu nasıl değerlendirirsin abi? Şimdi şöyle de diyenler var. Yani başka ilçe mi yoktu İstanbul'da, işte neden orası falan. Ya o konu da çok tartışılıyor. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin paylaşımlarının altı da mesela yani paylaşımlar falan yani yüz binlere ulaştı şu an paylaşımlarına.
Yani haklı olarak yorumları okuduysan zaten anlamışsındır yani insanların yorumlarını. Biz deprem görmüş bir şehriz.
Hı hı.
Biz depremde çok büyük acılar yaşadık.
Hı hı.
Depremin ne olduğunu da biliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden işte Kahramanmaraş merkezli depremde de işte oraya da çok fazla yardım gönderdik Sakarya'dan.
Evet.
Gidelim, zaten gitmeliyiz. İstanbul'da da böyle bir şey olursa evet biz gitmeliyiz.
Hı hı.
Ama Sakarya'da da deprem hissedildi.
Hı hı.
Sakarya'da da geceyi gerçekten evinde geçirmeyen insanlar olmuş.
Hı hı. Sakarya'da da vardı ya. Büyükşehir Belediyesi mobil araçta sabaha kadar hizmet verdi.
Yani bunu siyasi bir gerilim haline getirmemek lazım.
Hı hı.
Şu ana kadar Sakarya Büyükşehir'in yaptığı şeyin kötü olduğunu söylemeye gerek yok. Kötü bir şey demeye gerek yok.
Hı hı.
Denmez de zaten.
Hı hı.
Ama işte orada belediyenin aracı buradan kaldırın demesi, ondan sonra işte bunun tekrar resmi hesaptan tweet atılarak gösterilmesi.
Hı hı.
Yani bu biraz şark kurnazlığı ya. Yani tamam, niye Pendik'e gitmemiş o zaman Büyükşehir'in otobüsü? Gitti Tuzla'da dağıtsaymış, Pendik'te dağıtsaymış. Biz yanlarında olalım İstanbul'da. Zaten yani depremin hemen arkasından İstanbul'un belki %25'i şehri boşalttı.
Sabaha kadar bir de trafik vardı Ankara yönünde.
Yani %20 aynen herkes kaçtı şehirden. Tamam biz olalım orada. Ben bunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Doğru da bir hareket ama niye oradayız? Yani niye atıyorum Pendik'te değiliz? Niye Kadıköy'de değiliz de? Niye oradayız?
Hı hı.
Bunları da düşünmek lazım. Zaten insanların resmi Twitter hesabına, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin resmi Twitter hesabının altına yaptığı yorumlarda herkes aynı şeyi söylemiş. Neden oradasınız? İşte bunu niye paylaştınız? Niye Sakarya'dan gittiniz? Sizi çağırdılar mı? Ya tabii ki bizi çağırmalarına gerek yok. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı şey kötü bir şey değil ama işte burada yöneticilerin biraz daha kıvrak zekaya sahip olması, biraz daha mütekabiliyet yeteneklerinin daha yüksek olması gerekiyor bence. Yani bunu siyasi bir harekete çevirmemek lazım. Bence şu an biraz öyle bir koku aldım.
Konunun bir de şu tarafından da tutabiliriz abi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi AK Partili olduğu için Üsküdar Meydanı'ndan CHP'li Üsküdar Belediyesi tarafından kovuldu. Sonrasında işte Büyükşehir Belediyesi, Sakarya Büyükşehir Belediyesi paylaşım yaparak kamuoyu desteğini arkasına alıp gönderildiği meydanın başka bir kısmına tekrar tır çağrıldı ve orada hizmet etmeye hala daha devam ediyor.
Başka bir
Acaba böyle de bir şey olabilir mi yani?
Şimdi oraya kadar zaten her şey doğru. Ben Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı şeyi de yanlış görmüyorum.
Hı hı. Bir de çok özür diliyorum. Şey diyorum abi. Sen de az önce söyledin. Hani zaten çağrılmasına bile gerek yok. Sakarya her yere koşar ya.
Kesinlikle.
Sakarya çağrılmasına bile gerek yok. Evet, oraya gider. Olay bu kadar basitse senin söylediğin gibi bu paylaşıma hiç gerek yoktu. İstanbul Valiliği ile de çözülürdü yani.
Yani zaten Sakarya'yı temsilen orada. Ben bu arada aracı da gördüm.
Hı hı.
Aracın üzerinde herhangi bir AK Parti logosu ya da Yusuf Alemdar'la ilgili hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sadece Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin
Hiçbir şey yok. Geçmiş olsun var sadece. Hı hı.
logosu var. Olması gereken o. Üsküdar Belediyesi'nin yaptığı şey tamamen yanlış.
Hı hı.
Ama ondan sonra bizim Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin resmi hesaptan yaptığı bu paylaşım ve altına gelen yorumla ben olsam kaldırırım bu paylaşımı.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi niyetli bir işin ucu yine iki tarafın birbirine yorumlarda hakaret etmesine dönmesi üzücü.
Yani ne için gittin, neyin kavgasını veriyorsun durumuna geldik. Yok, haklı olduğumuz yerde, haklı olduğu davada Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri bedavadan haksız duruma düştü.
Hı hı. Hı hı.
Ya biz orada yapmamız gerekeni yapıp tıpkı daha önce depremlerde çevre illere, hatta işte Kahramanmaraş'a, bölgeye giden araçlarımız gibi, Hatay'a giden araçlarımız gibi yapması gerekeni yapıp geri gelmeliydi.
Hı hı. Hı hı.
Bence paylaşım yapmamalıydı.
Biz bugüne kadar abi Kahramanmaraş'a, Hatay'a, işte geçmişte doğu tarafında depremler oldu, Van depreminde falan. Sakarya hep oraya gitti ama hiç böyle bir şey yaşanmadı. Yani Düzce'ye de gittik, Bolu'ya da gittik, Bolu yangınında da gittik. Hiç böyle bir şey yaşanmadı. Niye Üsküdar'da yaşandı mesela?
Ya bu Üsküdar Belediyesi'nin yaptığı ayıbı, Üsküdar Belediyesi'ndeki personelin ya da yetkililerin yaptığı terbiyesizliği konuşmuyoruz biz.
Bu kısım da var. Hı hı.
Bunun bir terbiyesizlik olduğunda hemfikiriz.
İşte siz böyle bir terbiyesizlik yaptınız, biz de bunu malzemeye çeviririz, kamuoyuna duyururuz.
İşte şu an öyle oldu.
Olay tamamen böyle mi oldu yani?
Keşke böyle olmasaydı. Keşke biz işimiz, bizim arkadaşlarımız görevini yapıp devam etseler. Deprem olduğu andan itibaren maalesef ülkemizde GSM operatörlerinin tamamı yine çöktü. Bakan çıktı, bir şeyler açıkladı falan ama bizim bu ilk depremimiz değil ve ben ayda 600-700 lira cep telefonu faturası ödüyorum. Birilerine acil durumda ulaşamamak için bu parayı ödüyor olamam. Bence herkes işi gücü bırakıp bu afetle ilgili çalışmalara yönelip bu GSM operatörlerinin de artık bakanlar kulağını mı çeker, kolunu mu kopartır bilemiyorum. Öyle reklamlarda biz bir afetlere hazırız, dronlar yaptık, dronlar yaptık diye bizden parasını alırken iyi.
Hı hı. Hı hı.
Ama karşılığında maalesef hizmet alamıyoruz. Ben eşime dostuma ulaşamayacaksam niye 500-600 lira, 700 lira telefon faturası ödüyorum? Dünyanın en pahalı telefon GSM operatörünü kullanıp <laughs> dünyanın en kötü hizmetini alıyorum.
Hı hı. Hı hı. Saniyeler öncesinden uyarı gelecek dediler, gelmedi.
Hadi onu geçtim. Sadece bir de ulaşımda Turkcell WhatsApp'tan ulaşabiliyordu sadece. Turkcell hattı olanlar WhatsApp'tan birbirine ulaşabiliyordu. O 5-6 dakikalık süreçte hiçbir şekilde yoktu.
Geri diğer hatların hepsi kapalıydı.
Normal arama zaten yoktu. Dediğim gibi sadece Turkcell'de WhatsApp aramaları ulaşıyordu birbirine yani. Bu da inşallah ders olur.
Bu da bir ayıp. Yöneticilerimizin, büyüklerimizin ayıbı.
Yani deprem sanki bizi gerçekten o büyük afete zaman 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 hazırlıyormuş gibi. İşte eksiklerinizi görün, bak geliyorum, eksiklerinizi görün, görelim diye sanki böyle adım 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 yol gösteriyormuş gibi ama gitmemek için de bu kadar direniyoruz.
Hazırlıyor değil. Biz hazırlanamıyoruz. Hatırlatıyor. Güzel kardeşim, biz eksiğimizi öyle değil. Biz eksiğimizi görüp vatandaşların hepsi eksiklerin farkında.
Hı hı.
Vatandaşların hepsi eksiklerin farkında. Yöneticiler değil.
Panik hariç vatandaşlar yapacak bir şey yok zaten.
Ben farkındayım. Ben eksiğimin ne olduğunu farkındayım. Ben sığınacak alan eksiğimin farkındayım. Eski binada oturduğumun farkındayım. Dünyanın en kötü GSM operatörünü kullandığımın farkındayım. Ulaşım ağının rezalet olduğunu farkındayım. Yani başıma bir şey gelse AFAD ekiplerinin bir şekilde bana ulaşabilip bile gelip gelemeyeceğini bile bilmiyorum. Ben bunların farkındayım. Bu eğitimlerin yetersiz olduğunun farkındayım. Ama yöneticiler değil.
Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Akgün Altuğ paylaşımda bulunarak Süper Lig'e çıkan Kocaeli Spor'u tebrik etti. Onun ardından Sakaryaspor taraftarlarının tabi tepkisi oldu.
Olaylar çıktı tabii.
Hatta bir pankart astılar onlar da. Akgün Başkan'ın yaptığı paylaşımda normal bakarsan bir şey yok. Ama şu anki mesela Sakaryaspor düşme kalma mücadelesi veriyor. İşte Kocaelispor ezeli rakibi. Bu ortamda baktığın zaman hoş bir paylaşım değil. Bu tarafa baktığımızda Sakaryaspor taraftarlarının verdiği tepki evet doğru. Ama tepki veriş şekilleri çok yanlış yani. Bu zamana kadar hep bu programlarda da savunduk. Sakaryaspor taraftarları işte şöyledir, böyledir, nerede nasıl ne yapmasını bilir vesaire dedik. Ama o pankart bence çok şık olmadı.
Ya pankart şık olmadı ama bu hikayenin geçmişi var. Biz seninle bu radar programına başladığımızda yanlış hatırlamıyorsam ikinci bölüm olabilir.
Var. Tabii. Hı hı. O yüzden dedim ya, tepkilerin de sonuna kadar haklılar yani.
Ta o zamandan geliyor.
Sonuna kadar haklılar.
Sakaryaspor'un maddi desteğe ihtiyacı var denildi ve Satso Başkanı çıktı dedi ki ağlamayana meme yok.
Hı hı. Ben de bir Sakaryaspor taraftarıyım yani.
İşte ağlamayana meme yok dedi o zaman.
Düzgün bir tepki protesto olsa ben de giderim zaten. Ben 62-22'li adamım yani.
Ya ben şunu söyleyeyim. İşte bu hikaye oradan başladı Muhammed. Yani ağlamayana meme yoktan başlayan o ufak kar topu büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Kesinlikle. Hı hı.
En sonunda buraya geldi. Doğru mu? Değil. Satso Başkanı'nın yaptığı paylaşımda yanlış mı? Değil. Çünkü o bir ticaret sanayi odasını temsilen bu paylaşımı yapıyor.
Hı hı.
Ama işte geçmişte aldığı kararlar, geçmişte yaptığı çıkışlar, söyledikleri ve bugün söylediği birleşince adam bu sefer haliyle şunu, sen Sakaryaspor'a gelince böyle davranıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
X bir kulübe gelince Böyle davranıyorsun. Kocaeli Spor ve Sakaryaspor arasında yaşanan rekabeti de biliyorsun. Ben Sakaryaspor taraftarını haklı buluyorum. Yani ben tepki göstermeliler.
Hı hı.
Sakaryaspor taraftarı valiye de tepki gösterebilir.
Hı hı.
Kulübü desteklemeyenlerle ilgili. Satso Başkanı'na da tepki gösterebilir. Siz bu şehirde ticaret yapıyorsunuz, sanayicisiniz. Bu şehrin en iyi markalarından bir tanesi olan Sakaryaspor'a, en önemli konularından biri olan Sakaryaspor'a destek vereceksiniz.
Hı hı.
İmkanınız dahilinde destek olmalısınız diyebilir.
Evet, radarımıza takılan son konumuza istersen devam edelim abi. Son dönemlerde özellikle vatandaşlardan şöyle bir yorum alıyorum abi. X partisine gittik, işte üye olmak için ya da işte tanışmak için sempati duyuyordum, gittik, kapı kapalıydı.
Kimse yok. Kapı kapalı.
Kimse yok. Bahsettiğim partiler de bu arada şey değil ha, yeni açılmış işte dün tabelası takılmış partiler değil yani, köklü partiler. Gerçekten geçmişten gelen köklü partiler. Ertesi gün bir daha gittik, kimse açmadı. İşte X partisine gidecektim. Toplantı varmış, konumunu bulamadım. Bak baktım, özellikle baktım. Mesela tam merkez partilerde var, işte merkezde bulunan partilerde var. Ama atıyorum işte Erenler İlçe Başkanlığı'na, işte Serdivan İlçe Başkanlığı'na gitmek için araştırıp aralara birilerini sokup öyle yerini buluyorsun.
Yer nerede öğrenmek lazım.
Kurumsallık sıfır abi. Ya da ne oluyor biliyor musun? Gidiyorsun mesela X partisine gidiyorsun. Binanın önüne gidiyorsun, bakıyorsun. Bina işte çiğ köfteci olmuş. Yani dönerci olmuş, bir şey olmuş. Taşınmışlar, konumu oradan almamışlar.
Yani
Artık tabela partisi diyorduk hep diğer partilere. O da kalmadı.
tabela bile kalmadı. Evet, maalesef.
O da kalmadı artık.
Tabela bile kalmadı artık maalesef. Yani bu konuda söyleyebilecek aslında çok bir şey yok ama komik bir hikayem var bu konuyla ilgili. Geçtiğimiz Ramazan ayında, bu ara verdiğimiz dönemde Ocakları'nın iftarına davet ettiler beni.
Hı hı.
Orada da MHP'nin eski il başkanıyla karşılaştık, Sayın Ahmet Ziya Akar'la. Zafer Partisi'yle ilgili bir şeyler söyledi bana. Şimdi daha ben onları savunuyorum gibi. Ben Ümit Özdağ'ı savunuyordum. Yani savunuyorum hala da savunuyorum diye ya şey, onlara yaklaşıyorsun diye.
Hı hı.
Ve ben Zafer Partisi'ne yaklaşmıyorum. Az önce de konusu geçti ya, Zafer Partisi'nin il başkanı kim?
Hı hı.
Biz bilmiyoruz. Yunus dedi ki Cihan Kolip.
Harbiden Zafer Partisi'nin il başkanı kim harbiden?
Gerçekten Cihan Kolip yani. Ben bilmiyorum. Gerçekten ismini hatırlamıyorum ama şunu biliyorum. Cihan Kolip Ümit Özdağ hapse girdiği günden beri Zafer Partisi'nin Sakarya'daki yapılanmasını gerçekten mahvetti. Elinden gelen her şeyi yapıyor ve siyasal İslamcı bir adam aldı, getirdi. Zafer Partisi'ne il başkanı yaptı. Bunu biliyorum. Eğer inanmıyorsanız il başkanının ismini aratın sosyal medyada. Facebook paylaşımlarına bakın. Daha önceki siyasi paylaşımlarına bakın. Kahrolursunuz. Ben Zafer Partisi'ne yakın ya da yanlıyor milliyetçi olarak herhangi bir milliyetçi yapının her zaman yanındayım ama Zafer Partisi'nin Sakarya'daki en kötü başına gelen şey Cihan Kolip gerçekten. Bundan önceki siyasi partilerde de hep Cihan Kolip kötü bir isim olmuştu. Bundan önceki bulunduğu bütün siyasi partilerde kötü ayrıldı. Büyük ihtimalle buradan da öyle olacak ama Zafer Partisi buradan çok yara alıp çıkar büyük ihtimalle. Diğer partilere de gelelim.
Hı hı.
Diğer partilere derken CHP'ye gelelim. Ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi.
Hı hı.
Serdivan İlçe Teşkilatı'nı ben biliyorum. Birkaç arkadaşım biliyor. Arayıp bulamazsın. Sen biliyor musun yerini? Ama bilmiyorsun. Nerede olduğunu bilmiyorsun. İlçelerin birçoğunda böyle.
Evet.
Yani Dediğin gibi kapıları kapalı. Yani Sakarya'da kapısı kapanmayan il başkanlıklarının bile, bazı il başkanlıklarının bile kapılarının kapalı olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Bu kadar siyasetin olduğu bir şehirde böyle ilçe teşkilatlarının nerede olduğunu bilememek de siyasetçilerin ayıbı.
Hı hı.
Kendi ayıpları artık bu saatten sonra.
Binanın dışında bak abi az önce hani sordun ya CHP Serdivan ilçe başkanlığı nerede diye. Ya onu bilmemekle birlikte ben il başkanlığının da ismini unuttum, unutacağım ya da işte hiç aklıma almamışım gibi. Adam o kadar artık şey olmuş, CHP il başkanı o kadar hafızamda silik kalmış. Bir Ecevit Keleş, bir Engin Özkoç, Ayça Taşkent yaşamış bir şehirde CHP il başkanı bu kadar pasif, silik olamaz yani.
Ayça Taşkent. Biraz silik olması. Bir de şöyle bir yaklaşımları var maalesef. Yani insanları da kandırıyorlar böyle. Bizim haberlerimize gazeteciler, basın mensupları yer vermiyor diyor.
Önceden çok gönderiliyordu. Şimdi mesela o da gönderilmiyor.
Yani muhabir davet etmiyorlar, haber göndermiyorlar. İstiyorlar ki herkes onları arasın, sürekli peşlerinde koşsun. Yani Sakarya'da zaten muhabir sayısı artık sayılı. Eski günlerini yaşamıyor basın sektöründe Sakarya.
Hı hı.
O işi geçecekler artık. Bir şeyler yapmak isteyen, öne çıkmak isteyen kendisi kalkacak gidecek. Koskoca milletvekili gelip ofis ofis gazeteleri ziyaret ederken il başkanı telefonları açmıyorsa kimse kusura bakmasın. Ha, X bir partiden bahsediyorum. A partisi B partisi ayırmayalım da.
Hı hı. Hı hı. Evet, Sakarya Görsün ailesi, Radar programının ikinci sezon ikinci bölümünde de radarımıza takılanları konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet.